Makas var,
Ju migi dari, ichi, ni, san, shi, ichi, ni, san, shi, ichi, ni, son, shi, yon, go, ichi, san, shi, go, roku, shi, hachi, ku, ju, idari, ichi, o, ro, e, ichi, ni, san, shi, hanta, ichi, ni, san, shi, go, ro, e, ichi, ni, san, ichi, ni, ni, son, mawashi, ichi, ni, ichi, ni, ni, son, shi, migi, yoko, ichi, ni. Ichi, ni, san, shi, go, go! Raken shitochi.
Onları bırakıp böyle bir normal bir dövüşçü pozu verelim mi?
İlk önce final maçına çıkıp birinci olduktan sonra yani göğsüm kabardı söyleyebilirim bunu. Ülkemi temsil ettiğim için, özellikle de birinci olduğum için çok mutluyum. Milli takımda arkadaşlarımdan da bir yarısı birinci falan oldu ama benim tattığım duygu ekstraydı çünkü 3 tane kupa aldım. Kata, kumite ve savaş ruhlu dövüşçü ödülünü aldım. Ödülden tek bir tane vardı. Çok mutluyum. Bundan sonraki çalışmalarım yine bir ay, 1,5 ay sonra Avrupa Şampiyonası var inşallah. Oraya da gideceğim. Orada da birinci olmak aynı şekilde. Bu spordaki amacım 18 yaşından sonra açık siklet dünya şampiyonu olmak Tokyo'da yapılıyor. Japonya'da inşallah ona da bir gün giderim.
Bu sene milli takım kampında da hem okulumuzu daha sonraki işte bu yarışmalarda da bu gururu yaşattığı için çok mutluyuz. Mert çok aklı başında bir öğrencimiz. İnşallah akademik anlamda da başarılarını devam eder. Zaten karatede artık hiç şüphemiz yok. Bizi hem dünya şampiyonasında da en iyi şekilde temsil edecek. Dünya şampiyonu kupasını da okulumuza getireceğinden, ülkemize getireceğinden hiç şüphemiz yok. Mert çok sevdiğimiz bir öğrenci. Başarılarının devamını diliyorum.